Merhabalar, ben Bursa Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü mezunlarından Gülden Bezirgan. 2018 yılında okulumdan mezun oldum ve kısa bir süre sonra dünyanın önde gelen otomotiv firmalarından biri olan Renault'da işe başladım. Yaklaşık 2,5 senedir İmalatçı Kalite Mühendisliği Departmanı'nda görevimi yürütmekteyim. Ben 5 senelik öğrencilerden bir tanesiyim çünkü hazırlık okudum. Okulumuzun hazırlık eğitimi gerçekten çok çok iyi. Hepimiz İngilizce biliyoruz belki ama konuşmaktan çekiniyoruz. Hazırlık eğitiminde bize sürekli sunumlar yaptırılırdı. Çünkü bir şekilde konuşabiliyor olmamız gerekiyor. Bunların bugün katkısını çok fazla görüyorum. OYAK Renault'da çalışıyor olmamın en önemli avantajlarından bir tanesinin gerçekten İngilizce olduğunu ve arka planda Bursa Teknik Üniversitesi'nin bana kattığı hazırlık eğitimiyle olduğunun farkındayım. Kimya Mühendisliği bölümü İngilizce çok önemli olan bir bölüm. Bütün kaynaklarımız neredeyse İngilizceydi ve aldığımız hazırlık eğitimiyle birlikte bu İngilizce kaynakları tararken, okurken çok rahat bir şekilde geçtiğimizi gördük ve elinizdeki fırsatı kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. Bursa Teknik Üniversitesi'nde hazırlık okumak çok büyük ayrıcalık. Kimya mühendisi olmak sizi çok çok önemli yerlere getirebilecek bir bölüm. Düşünüyorum, ben otomotiv firmasında çalışıyorum. Arkadaşlarıma baktığım zaman tekstil firmasında çalışanlar da var. İlaç firmalarında çalışanlar var, cam sanayinde çalışanlar var. O kadar geniş bir iş alanına sahip ki buradan mezun olduğunuzda işsiz kalmak gibi bir durum söz konusu olmuyor diyebiliriz aslında. Bu sıralarda oturduktan sonra sınav bitmiş ve büte kaldım diye ağladığım günleri hatırlıyorum. O günleri şimdi güzel hatırlıyorum. Çünkü iyi bir yerde çalışıyorum ve aldığım eğitimin arka planının da sağlam olduğunu düşünüyorum. Baktığınız zaman bir analizle ilgili size gelip soru sorulduğunda buna cevap verebiliyor olmanız aldığınız eğitimin kalitesini gösterir. Burada aldığımız eğitimin yanı sıra kullandığımız laboratuvar ekipmanlarının çok çok büyük avantajı var. Laboratuvarlardan bahsetmişken lisans eğitimim boyunca bu laboratuvarları kullanabilmiş olmak benim için çok büyük şans. Çünkü Bursa Teknik Üniversitesi'nin laboratuvarları her bir öğrencinin tek başına ya da ikişerli gruplar halinde kullanılabileceği şekilde organize edilmiş, dizayn edilmiş laboratuvarlar. Kimya mühendisliğinin bitirme tezleri genel olarak deney üzerine yapılan tezler ve bu tezleri yaparken 5-6 kişilik bir grup halinde yapıp sadece izlemek yerine birebir yaşayarak, birebir içinde olarak yapabiliyorsunuz. İş hayatımda karşılaştığım bir zorluktan bahsetmek istiyorum aslında size. Çalıştığım birimde birçok farklı malzemeye temas ediyorum ve bu malzemelerin birçoğunda kimyasal analizlerin yapılması gerekiyor ve probleme ne sebebiyet vermiş bunu bulmamız gerekiyor. Acaba şöyle bir analiz mi yaptırsak diyoruz bir anda ve sonrasında akla gelen ilk, benim için en azından aldığım eğitim ve gördüğüm olanaklardan kaynaklı bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Bursa Teknik Üniversitesi'nde o cihaz vardı, neden orayı kullanmıyoruz diyerek problemi aslında çözüme kavuşturmak, analizin tamamlanmasını sağlamak için Doğru adresinizin her zaman Bursa Teknik Üniversitesi olduğunu görmüş oluyorsunuz. Neden Bursa Teknik Üniversitesi'ni seçmelisiniz? Şu an içinde bulunduğum laboratuvar ortamı, aldığımız hazırlık eğitimi, artık daha cesur İngilizce konuşabilen bireyler olabileceğiniz gerçeği, bölüm fark etmeksizin bölüm hocalarıyla kurabileceğiniz iletişimler ki bunda kontenjanın azlığı ve bölüm hocalarımızın bize karşı yaklaşımı. Özellikle belirtmek gerekirse mühendislik öğrencileri için teknik üniversitede okumak her zaman bir avantajdır ve okulun adından da anlaşılacağı üzere Bursa Teknik Üniversitesi seçilmesi için sebeplerden bir tanesi. Mühendislik öğrencilerinin iş bulması için önemli noktalardan bir tanesi de sanayi şehrinde çalışması. Bursa sanayi şehirlerinin öncülerinden bir tanesi. Öğrencilere özellikle projelerini geliştirmeleri için sunulan atölye ve laboratuvar imkanlarının yanı sıra sosyal, sanatsal ve sportif öğrenci topluluklarında ilginize uygun olan topluluğu seçerek aktif olarak görev alabilirsiniz.